Hokus pokus! İşte çikolatalı çeşmeniz burada. Sizi memnun edebildiğime sevindim ama çikolata çeşmeleri isteyen arkadaşlarım beni bekliyor. Vay canına, bu muhteşemdi. Tamam Lila, hadi çeşmeyi hemen açalım. Çikolatayı hemen denemek istiyorum. Kızlar, umarım bunun bir meydan okuma olduğunu unutmamışsınızdır. Bu yüzden çikolatayla başka bir şey yemeniz gerekecek. Şimdi bir daha çilek olacak. Şimdi başlayabilirsiniz. Hmm, çikolatalı çilekler daha iyi ne olabilir ki? Şimdi tadına bakacağım. Ah, Lana'da ne var? Ne yapıyor orada? Onda da mı çilek var? Aa, berbat bir şey. Ama benimki hala daha lezzetli. Bu yüzden sevinme. Deniyoruz. Hmm, nefis. Lana, çileklerini tadabilirsin.
Okay.
Seve seve. Vay canına, çileklerin tamamen çikolataya dönüşmüş. Vay canına. Ama benim bir fikrim var. Çilekleri kim daha hızlı yiyecek? Hadi bakalım. Ben daha hızlı olacağım. Hayır ben. Aa, ben doydum. Vay canına, dur bir dakika, bu brokoli. Görünüşe göre güzel. Aa, lezzetli kokuyor. Şimdi çikolataya daldıracağız ve tadına bakacağız. Ay, aslında şimdi pek iyi görünmüyor. Belki tadı daha iyi olur. Deniyoruz. Ay, iğrenç. Çikolatalı brokoli hiç lezzetli değil. Ben de şimdi çikolatalı brokoli alacağım. Kesinlikle seninkinden daha lezzetli. Hazır. Vay canına, ne güzel çikolatalı brokoli. Şimdi tadına bakacağım. Vay be, leziz. Keşke tüm brokoliler çikolatadan olsa. O zaman onu daha çok yerdim. Of, ben sevmedim bunu. Vay canına, bu pizza. Ah, leziz pizza. O çok iştah açıcı kokuyor. Kendimi tutamıyorum. Acilen çikolata daldırmalıyım ve yemeliyim. Vay be, çikolatalı pizza benim en sevdiğim iki ürün. Ve birlikte çok lezzetli değil aslında. <laughs> İşte çok komik Lili. Ne var? Çikolatalı pizzanı sevmedin mi? Ama ben kesinlikle çikolatalı pizzayı seveceğim. Vay canına, harika görünüyor. Şimdi bu lezzetli şeyi deneyeceğim. Hmm, harika. Ye hadi çikolatalı pizzanı. Yeni ürün bekleyeceğim ben. Vay canına, pizza gitti. Ama henüz yeni bir şey gelmedi. Hmm, belki biraz beklemeliyiz. Peki ya ne kadar bekleyebiliriz? Acilen bir parça çikolata ihtiyacım var. Ve ben onu kendim alacağım. Elimi çikolataya daldıracağım. Vay canına, çikolatalı oldu. Eğlenceli. Lili, nasıl ama? Şimdi elimin tadına bakacağım. <laughs> Vay be, çok iştah açıcı.
Beni beklemiyor muydunuz? Hey, elimi daha bitirmedim. Her şeyi mahvettin sihirbaz. Özür dilerim Lana. Çeşmeyi almam gerekiyor.
Okay.
Yine mi gitti? Yeni bir meydan okuma zamanı. Çikolatalı yemeğe karşı gerçek yemek. Bakalım size ne verdiler? Ah kızlar, neden böyle bağırıyorsunuz? Bu sadece bir dinamit ama iğrenç bir şey sanki. Lily, kontrol et. Hey, henüz dinamit yememiştim. Böyle çikolatalı hem de. Bakalım. Vay canına, lezzetli sanki. Lily nasıl olmuş? Çok iştah açıcı yiyorsun. Ben de acıktım resmen. Bende ne var o zaman? Ah, hayır. Sen de mi bunu duyuyorsun anneciğim? Ah, hayır. Burada gerçekten dinamit mi var? Hayır, olamaz.
Oh no!
Aha, bununla başa çıkmalıyız. Vay canına, süper kahraman. Evet, geldim. Çağırdınız mı? Gezegenin diğer tarafından sizin çığlıklarınızı duydum ve hemen kurtarmaya geldim. Gösterin. <laughs> Bu sorun değil benim için. Şimdi her şeyi böyle saracağım ve kimse buraya gelemez. Kızlar, artık şaşırmayın. Ben sizi gibi bir insanım ama sadece daha güçlüyüm. Pekala, şimdi dinamit.
Okay.
Tamam, şimdi kırmaya çalışalım. Aa, olmuyor. Of. Aa, sanırım bir şey yapamıyorum. Yani... Aa, her şey yolunda aslında. Aa, hayır, her şeyi tamir ettim. Dünyayı kurtarmak için koşmam gerekiyor. Aa, hayır, dinamit hala çalışıyor. Acilen bir şeyler yapmalıyız. Bir saniye kaldı. Ay, yine de dur, bir fikrim var. Belki yumuşak bir tavşan bize yardım edebilir. Hayır mı? Pekala. Ya toz toplayıcıya ne dersin? Bu da mı? Hayır. Peki ya gaz maskesine ne dersin? Aa, çok yaklaştık. Tamam, kesinlikle maşa gerekecek. Tamam, şimdi gerekli kabloları keseceğiz ve dinamitleri etkisiz hale getireceğiz. Umarım ilk yakalanana kadar doğru kabloyu bulacağım. Yine de çok korkuyorum. Tamam, kesiyorum. Aa, hayır. Hala hayatta mıyız? Aa, çikolata ne kadar güzel kokuyor. Şimdi deneyeceğiz. Vay vay be, neler oluyor? Ee, tüm takım elbisem çikolata içinde. Of ya, nasıl olur? Lana, bu çikolatalı dinamit demek. Hadi onu yiyelim. Çok fazla çikolata var. Aa, sanki cennetteyim ama bu çok lezzetli. Çikolata harika resmen. O kadar başarılıyım ki.
Önce ben açabilir miyim? Harika. Bakalım burada ne var? Vay canına, bu kola ve patates kızartması. Hem gerçek hem de çikolatalı harika bir ikili olacak. Şimdi tadına bakacağım. Nasıl bir şey aldım acaba? Kolayla başlayacağım. Gerçekmiş. Vay canına, Lana'da çok lezzetli bir şey var. Bende ne var? Vay canına, bende çikolata var. Ben Lana'dan daha şanslı değilim. Belki de daha fazla şanslıyım. Bu çok lezzetli. Olamaz. Dur bir deneyeceğim. Vay be. Gerçekten çikolatan var şişenin içinde. Tamam. Lily benimle dalga geçmeye karar verirken ben değiştireceğim çikolatalı patateslerin yerini. Bakalım tadı nasılmış? Vay canına, çok lezzetli. Lana, delirdin mi sen? Bu benim çikolatalı patatesimdi. <gasps> Oo, neler oluyor? Patates mi? Patates kızartması saldırısı mı? Hayır. Milkshake'im patateslerle mahvoldu. Peki nasıl böyle olur? Her şeyi almam gerekecek. İğrenç bir şey. Hmm. Aslında fena değil. Buna artık ihtiyacım yok. Lana, benimle paylaşabilir misin? Bu benim çikolatalı patatesim sonuçta. Hmm, çok lezzetli. Hadi birlikte açalım kapakları. Vay canına, telefonlar. Yeni bir telefon aldım. Ama sadece çikolatalı. Bende gerçek yeni bir telefon var.
Nice.
Aa, gerçekten çikolatalı mı?
What?
Hmm. Evet. Of ya, kahretsin. Ben de gerçek telefon istiyordum. Ama tadı hala harika. Lily ne yapıyor orada? Ben de yeni telefonumla bir selfie çekiyorum. Vay canına, başka ne yapabilir görüyor musun? Resimdeki tatlı gerçeğe dönüştürüyor. Ne kadar havalı. Hayır, hiç de bile. Bu adil değil.
No. Cool.
Şimdi milkshake'imi... Oh, bu da ne böyle? Kokteylimi kim mahvetti? Bu ne böyle? Telefon mu? Onu kokteylden temizlemeliyiz. Oo, aklıma bir fikir geldi. Telefonumu aldığıma göre hoş bir iyilik yapacağım. Vay canına. Lezzetli KitKat. Şimdi tadına bakacağım. Hmm, nefis.
Okay.
O zaman tatlılarımı yiyeceğim ve seninle paylaşmayacağım. Hey, ellerini nereye uzatıyorsun? Oh, Lily, sen açgözlü biri değilsin. Çikolatayla paylaş. Bu gerçekten harika. Hmm, leziz yiyecekler, size bayılıyorum.
Hadi böyle devam edelim. Açıyoruz. Vay canına, bu ne? Tenis topum var. Ben de de öyle. Bakalım kimde çikolatalı, kimde ise gerçek. Ben miyim önce? Tamam. Şimdi tadına bakalım.
Okay.
Hmm, gerçek gibi görünüyor aslında.
Oh no!
Ah, ben de tamamen gerçekten havalı bir şey ve tatlı bir şey. Ama yine de onu yiyebilirim. Leziz. Hmm, ilginç bir top. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Genellikle yeşiller. Şimdi oynamaya çalışalım. Aa, hayır. Topum nerede? Çikolataya dönüştü ve şimdi benim tabağıma düştü. O zaman ben senin topunu alacağım. Hadi vuruyorum.
Nine.
Sonunda tadını çıkarabileceğim. Ay hayır. Çikolatalı koktu elim. Oh, hayır, nereye? Ups. Aa, bana biraz çikolata versene. Hmm, leziz. Hazır mısın Alice? Kesinlikle. Küçük bir dokunuş. Savaş boyasına ihtiyacım var. İşte böyle. Şimdi açalım şunu. Lanet olsun, burada acı biberim var. Her zaman şanssız oluyorum. Ama ben şanslıyım. Çileklere bayılıyorum. Ah, nasıl da kokuyor. Şimdi onu çikolataya batıracağım. Tadına bakalım.
Awesome!
Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, bunu nereye koysam? Hmm. Ay! Ah, üzgünüm Alice, kazara oldu. Çilekler beni bekliyor. Nasıl yapabildiğime bak. İşte bu. Bu bir şey değil daha. Aa, zorluğu arttıralım. Dört tane çilek.
What?
Hadi.
Oh, really?
İşte. Aman tanrım, bir şeyler ters gitti. Ah, bundan sonra çikolata artık o kadar da lezzetli değil. Gülmeyi bırak biberini ye. <laughs> Of, bunu çabucak yapmalıyız. Çünkü o kadar da senin gibi komik değil bu durum.
Oh, man.
Tamam, biraz daha çikolata ve ne olursa olsun.
Ah, uh, forget it.
Sadece onu çabucak çiğnemeden yutacağım. Vay be. Hayır. Ağzım yanıyor. Hissediyorum. Şimdi bir şeyler olacak. Aa, hayır. Ateşte nefes alıyorum. Allah'ım. Dikkat et. Acilen ağzınızı soğutmanız gerekiyor. Çikolatadan daha iyi hissettim kendimi. Ah işte böyle. Of. Üzgünüm Lili.
Oops.
Evet, sorun değil. Hayır, son çileğimi neye dönüştürdün? Şimdi sadece külleri kaldı. Of!
Önce ben başlayacağım. Vay canına Skittles. Hmm, en sevdiğim meyveli. Sende ne var? Tamam, bakalım. Ne? Bu çiğ balık mı? Nasıl da pis kokuyor. Kusacağım şimdi. Ya neden ben başlamalıyım? Ne kadar iğrenç. Neden ya? Of. Sana komik mi geliyor? Bir dilim ister misin? İşte ben de istemiyorum. Tamam, yapabileceğim. Güveniyorum kendime. Git çikolatada yüz. Ah, ne yapıyorsun? Ah, özür dilerim Alice. Beni korkutmamalıydın. Mümkün olduğunca çabuk yemeliyiz şunu. İşte bu kadar. Ama geri geliyor. Bu korkunçtu. Tüm bu Skittles'larla ne yapmalıyım?
Bingo!
Hmm, buldum. Onları daha rahat bir kaseye dökeyim. Şimdi daha büyük bir kaşık alacağım. Sakın isteme bile Lily. Hayır.
Could you please?
Üzerine daha fazla çikolata. Hmm, evet, ne kadar lezzetli. Müthiş resmen. Ah, bu ne kadar lezzetli. Sanırım kaseye alırsam Alice fark etmeyecek. Kıpırdama. Hadi geri ver. Bana ver.
Come on!
Hey, ne yapıyorsun sen? Lily, sen çeşmeyi neye dönüştürdün? Hayır, artık hepsi benim. Ee, yaramazlık yapmanın bedelini öde. Hadi bakalım. Vay be. Pasta mı? Bende ise hamburger var. Ne kadar harika. Vay be, ben keklere bayılırım. Lily, ellerini pastamdan çek. Ne var ya? Neyse, bana gel burger. Şimdi seni çikolataya batırıyorum. Ne oldu bakalım?
Oh, really?
Evet, iyi bir şey olmadı aslında. Hmm, çikolatalı çöreğe kaldıracağım. Anladım. Ve şimdi hepsini yiyeceğim. Önce sebzeler, şimdi peynir. Gelsene bana canım. Sarıyoruz böyle. <laughs> Bayıldım. Ah evet, ne kadar lezzetli bir pirzola. Tadını bir yaprak marulla ferahlatacağım. Tamamdır. Ve şimdi çörekleri çikolataya daldırabiliriz. İşte böylesi çok daha iyi. Umarım yanılmamışım. Evet, müthiş.
Alice, hadi şimdi sen. Pekala. Sadece ona nasıl başlasam acaba? <laughs> Bir fikrim var. Şimdi onu parçalara ayıracağım. Evet, daha fazla dilim. Bu çok daha kolay. Onu çikolataya batıracağım. <laughs> Ne kadar lezzetli olacak. En iyi kombinasyon. Biliyorum. Nefis. Hissediyorum bunu. Hayır. Hayır. Sen kendinkini yedin. Aç gözlü. Şimdi sana acı sosunla birlikte ders vereceğim. Onu çikolata çeşmesine ekleyeceğim ve pastanın nasıl olduğunu göreceğim. Evet, şimdi ilginç olacak. Ah, müthiş, bayıldım. Ha? Pastama ne oldu böyle? Neden bu kadar yanıyorum? Acilen acıyı kesmemiz gerekiyor. Çeşmeden içeceğim. Ah, gittikçe kötüleşiyor. İçimde tutamıyorum. Ah, sanırım abartmışım. Onu söndürmemiz gerekiyor. Tamamdır, üzgünüm. Başka seçeneğim yoktu. Pekala, daha iyisin bakıyorum.
Could you
Önce ben açabilir miyim lütfen? Yaşasın. Teşekkürler. Ah ne? Bu limon mu? Ekşiden hoşlanmıyorum. Sende ne var?
Hey!
Benim de şekerlerim var. Şanslıyım. Başlamak istemiyor musun? <laughs> Pekala. Aa, bunlar marshmallowlu. Şimdi çikolatayla kaplayacağım. Aa, işte açıcı bir şey. Aa, biraz pasta süsü eklemeliyiz. Bir taraftan ve diğer taraftan. Müthiş resmen. Tadına bakalım. Hmm, bu çok lezzetli. Kaybol Lili. Beni çubukta şekerimle yalnız bırak. Vay canına, bu derecesine lezzetli resmen. Buraya gelin çocuklar. Yüzmenin zamanı geldi. <laughs> Bu çok güzel. Hadi yüzmeye. Şimdi ise pasta süsünü alın. Hmm, bu dünyadaki en iyi şekerler. Ve çok güzel. Durması imkansız resmen. Hadi Lili, zamanını zorlama. Uf ya. Vay canına, çok ekşi, korkunç. Umarım çikolata en azından bir şeyi düzeltir. Tamam, devam et. Oh, yapamam. Ah, bir fikrim var. Oradaki kuş mu? Limon kaybol.
Tamam. Ya seni kandıramazsın. Şimdi onları yiyeceğim. Pekala, sadece onları yutmalıyız. Zor bir şey olmamalı. Ama o çok ekşi. Ağzım büküldü resmen. Ağlama Lili, sade limon işte. Üzülme arkadaşım. Angie, Bobby merhaba. Gerçek bir challenge'e geldiniz. Baksanıza çikolatalar. Vay canına, bu muazzam bir altın külçesi mi?
Vay canına, bende de umarım çikolatalı vardır. Lezzetli bir şeyler istiyorum.
Cidden mi?
Hmm, tadı çok güzel. Bu çikolata, bayıldım. Angie, hadi tadına baksana. Bence çok lezzetli.
Aa, şimdi öğreneceğiz. Aa, dişlerim çok acıttı. Bobby şuna bak. Tüm dişlerim düştü. Aa, bu altın çok sertmiş.
Şimdi bir şeyler düşüneceğim.
Bingo!
Tabii ya. Ben iki günlük diş hekimliği kursuna katıldım. Şimdi her şeyi sokacağım. Hadi bana ver dişlerini. Aa, benden şüphe etmene gerek yok. Aa, bu korkunç dişlere ihtiyacım yok. Aa, şu külçe altını bana verin. Böylesi çok daha iyi. Göstersene, bu gülümsemeye baksanıza.
Acaba bu sefer ne olacak? Hadi önce kim açacak? Aa, evet, gözlerimiz kapalıyken açmak harika bir fikir. Ama bence şimdi... Aa, olamaz, baktı Bobby görmeden, ama böyle yapamazsın. Evet ama doğru olanı yaptın. Kırmızı acı biber istemiyorum Bobby, hadi. Ve ben çikolatalı biberi aldım.
Olamaz. Bende sade acı biber var. Olamaz.
Endişelenme Bobby. Bazıları daha şanslı olur, bazıları daha şanslı. Sorun değil. Tadına bakalım. Ah, leziz bir şey. Bobby hadi sen.
Tamam, şimdi deneyeceğim. Ama sadece birazcık. Durun. Aa, aslında bunun içinde çikolata var. Angie, bende tatlı var. Sende ise acı.
Ne? Olamaz. Kandırıldım. Bu çok acı. Ne yapacağım ben? Ağzımda bir şeyler yanıyor.
Şimdi bir şeyler düşüneceğim. Ah evet. Olamaz.
Ay, yardım edin. Teşekkürler Bobby ama yardım etmedi. Ah, aman tanrım, yanıyorum. Oh, çok daha iyi oldum.
Angie, dur, seni kurtaracağım.
Bobby teşekkürler. Ama artık buna ihtiyacım yoktu. Çabucak açın. Peki orada ne var? Bobby çok mutlu görünüyor. Popit mi? Gerçek gibi görünüyor. Sende ne var Angie? Vay canına, sende de popit var. Tam olarak Bobby'nkisiyle aynı. Ama tatlısı nerede? Tadınıza bakın. Aa, hayır, bu lastik. Gerçek bir şey. Aa, orada ne buldunuz göstersenize. Vay canına, orada bir tuş var. Hadi ona basalım. Belki sürpriz olacak. Yaşasın, sürpriz sizi bekliyordu ve bu kola geldi. Neredeyse çikolatalısını buldunuz. Evet, bende çikolatalı var. Aa, ne kadar lezzetli. İçinde de çikolata var. Ah, leziz. Aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi çikolatayı popete dökeceğim. Harika çikolatalı popet olacak. İşte şimdi dondurucuya koyacağız ve bekleyeceğiz.
Vay canına, ben de istiyorum.
Hazır. Hadi çıkarıp tadına bakalım. Çikolatalı popet hazır. Vay canına, çok güzel olmuş. İçinde şekerler de var. Hepsini yemeliyiz. Bobby, sen ellerini nereye çekiyorsun? Uzatma, bu benim çikolatam. Onu ben yiyeceğim.
Hmm, çok lezzetli. Önce lütfen birazcık ver. Bu kadar açgözlü olduğunu bilmiyordum. Pekala, tamam, benim de bir fikrim var. Şimdi koladan popit yapacağım. Şimdi donacak. Yavaşça koyacağım. Kolalı popit hazır. Gördün mü? Şimdi sadece popiti böyle koparacağım. Biraz daha ve hazır. Ay.
Bobby, bana popitle vurdun. Yanağıma baksana. Kırmızı olmuş popit parmak iziyle. Ama kolayı bana verirsen çok iyi olur.
Tamam ama birazcık ye. Of, şimdi hepsini yiyecek.
Aha Bobby, popitin çikolatadan çok lezzetli ama yapıştı. Yardım et.
Bobby meşgul ve size yardım edemez.
Ha Bobby, benim çikolatam, yardım et. <laughs> Çocuklar iyi misiniz?
Oh, man!
Popit nasıl? Ece, dilin yerinde mi? Bu sefer ne aldınız? Ece, yüzüne ne oldu? Elinde ne olduğunu göster. Kaktüs mü? Biraz garip görünüyor. Aa, Bobby'de ne var? Onda da mı kaktüs var? Görünüşe göre gerçek bir şeye benziyor.
Oo, çok acıttı. Gerçek yüzde yüz.
<laughs> Bobby, çok kötüsün. Ama bende sanki çikolatalı var. Bununla başlayacağım.
Hmm, ne kadar lezzetli. Evet, bu dikenleri yiyeceğim. Ah, çok iyi. Nefis. Şimdi ise çikolata kaldı. Ama hey! Evet, ben yedim. Zahmet etme, çok lezzetliymiş. Tamam, öyle olsun. Ama bende çikolatalı kaktüs var ve çok lezzetli. Aa, dişlerimde kalmış. Önce şimdi kendini görmeliydin. İzleyicileri korkutuyorsun. Oh, bunun nasıl tadına bakacağım. Neden gülüyorsun? Tamamdır, buldum. Tek yapmamız gereken dikenleri çıkarmak. Bence bu dahice bir fikir kesinlikle. Hazır.
Ew.
Dikenleri olmadan daha da korkunç görünüyor. Ama neyse, harika bir fikrim var. Bunu yemek istemiyorum. Ama kimse bana kaktüs içmemi yasaklamadı. Şimdi tadına bakacağız. İştahlı görünüyor. Harika. Tadına bakalım. Ee, bu çok iğrenç.
Vay canına, ben de istiyorum. Bobby, biraz tadına bakabilir miyim? Harika, teşekkürler. Şimdi kaktüs suyunu deneyeceğim. Hmm, ferahlatıcı. Ee, vay be, iğrençmiş. Bobby, bunun tadı bu kadar berbat olduğunu neden söylemedin? Ne var orada? Öğrenmek için sabırsızlanıyoruz. Açsanıza. Vay canına, Angie çok sevindi. Sende ne var Bobby? Çikolatalı iPhone mu? Harika.
Ben hiç telefonun tadına bakmamıştım. Lezzetli kokuyor. Şimdi tadına da bakalım. Hmm, nefis.
Aa, Bobby, çok iştah açıcı yiyorsun. Ben de istiyorum. Ama bende gerçek bir iPhone var ve şimdi ondan tatlıları çıkaralım. Vay canına, Kit Kat, Skittles.
Önce bana da versene biraz.
Tatlı mı istiyorsun? Hayır ama bu benim için. Ne? Olamaz. Hamam böceği mi Bobby? Al bakalım, bu sana. Al bakalım.
Teşekkürler Angie. Aa, bu ne böyle? Hamam böceği mi? Hayır.
Aman tanrım, ağzında hamam böceği vardı. İğrenç. Olamaz. Başkasına hiçbir şey vermeyeceğim. Ah kafanda. Ah, hamam böceği.
O nerede nerede? Kafanda mı? Aa, aman tanrım, gitti mi?
Evet, hamam böceği gitti. Şimdi rahatça tatlıların tadını çıkarabilirim. Hmm, lezzetli Kit Kat.
Kim açacak kapıyı? Ha, Bobby sen mi? Acele et. Vay canına, bu bir kamera. Harika. Harika fotoğraflar çekebilirsin.
Önce fotoğrafımı çeker misin? Hadi ben poz veriyorum. Aa, nasıl olmuşum? Harika mı? Dur bir bakayım. Vay canına, bu bir sürü beğeni toplayacak.
Beni de çeksene.
Sorun değil, peynir. Tamam, biraz daha duruşlarını değiştir. Vay canına, yakıştı. Çok güzel fotoğraflar olmuş. Baksana Angie.
Ne bakayım? Hayır, korkunç Bobby. Sil ve kimseyi gösterme. Angie, sen zaten en güzelisin. Ve Bobby dünyanın en iyi fotoğrafı değil sadece. Vay canına, bu çikolatalı fotoğraf makinesi. Aa, baksana şimdi çikolatalı oldu.
Ama onu ben yiyeceğim. Vay canına, çok iştah açıcı. E, ne istiyorsun? Gözlükler mi? Hayır, şimdi benim.
Tamam, öyle olsun. Aa, her şeyi çikolataya dönüştüren bir kameram var. Şimdi spor ayakkabımı çikolatalı yapacağım. İşte bu hazır. Şimdi ayakkabımın tadına bakacağım. Hmm, leziz ayakkabı ve çok iştah açıcı bir şey.
Aa, işte bu. Kendime alacağım.
Bu benim spor ayakkabım. O zaman onu ben yiyeceğim.
Ne istiyorsun Bobby? Fotoğraf makinemin fotoğrafını çekebilir misin? Nasıl hayır? Ben kendim yapacağım bu fotoğrafı. Hayır, yapma. Olamaz. Önce çikolatalı oldu. O, çok lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakalım.